Herkeslere selamlar sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bildiğiniz üzere üçgenlere başlamıştık. İkinci dersteyiz. Yani üçgen eşitsizliği yapacağız. Öyle her gördüğün üç kenarı artık üçgen zannetmeyeceksin. Oğlum bunun bir kuralı var la. Koskoca matematikçi amcalar oturmuş kuralını yazmışlar. Dolayısıyla da bugün sana bu derste bunu anlatacağım. Herkes böyle şok şok şok. Işık yemiş tavşana döneceksiniz. Çünkü dediğim gibi öyle her gördüğümüz üç kenarı aman da alayım bunu üçgen yapayım mevzusu yok. Bugün bunun kuralını öğreneceğiz. Tabii ki de ne diyoruz? LGS matematiksiz, matematik ödevsiz olmaz diyoruz ve bizim ters düz tosuncuğumuzu alıyoruz. Hemen şimdiden sana ödevini veriyorum. Bu dersin aslında ikinci ayağı buradaki ödevlerdir. Yine Melih Hoca'nın anlatımıyla hem buradaki soruları hem de ters çeviriyorsun. Buradaki soruları çözüyoruz. Yani aslında iki kitaptan da sana ödevini verdim. Zımbaladım ödevi. Sonra da ne diyorum? Aramıza yeni katıldıysan bak bu kanalda LGS canavarı olabilmenin birinci kuralı abone olmaktır. Dolayısıyla da abone olmadıysan hala hemen bir tık uzağında abone olalım. Videoyu beğenerek de yine Partikül Matematiğe desteklerinizi gösterebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle titreyerek hazırsak derse başlıyoruz. İlk sayfamız geldi. Şimdi diğer matematik konularında olduğu gibi bir cümlelik konu anlatımımız var. Onu bir aradan çıkaralım. Gençler, bir üçgende üçgenin herhangi bir kenarının uzunluğu, herhangi bir kenar, yani 3 içinde geçerli bu. Diğer iki kankasının uzunluğunun toplamından az, farkından büyük olmak zorunda. Tamam mı? Bir kenar uzunluğu için o zaman üçgende bir kenar uzunluğunu aldın. Ne yapıyormuşsun? Diğer iki kankeytoya gidiyoruz. Onlara soruyoruz. Kankalar sizin toplamınız kaç? Heh, ben sizin toplamınızdan küçük olacağım. Farkınız kaç? Heh, farkınızdan da büyük olacağım. Küçük eşittir, büyük eşittir yok. Eşitlik yok bakın. Sınırları dahil etmiyoruz. Tamam mı? O zaman ben sana bunu nasıl anlatacağım? Şurada sol taraftaki örnekten göstereyim. Mesela bir kenarımı aldım. A kenarı. Başrol oyuncum. Ne yapıyorsun? Bunu eşitsizlikte araya kıstırıyorsun. Tamam mı? Tenhada bunu yakalıyoruz. Hop, A kenarını buraya aldım. Sağ tarafa ne yapıyoruz? Diğer iki kankasının toplamını yazıyoruz. Yani diğer iki kenarın toplamı B artı C. Bunların bir de farkını alıyorsun. B eksi C. Ama farkını yazarken ne yapıyorsun? Mutlak değer kullanıyorsun. Çünkü olur da diğer iki kenarı hesaplarken küçükten büyük çıkarırsın. Negatif bulursun. Canımız sıkılır. Yani 2'den 5 çıktı hocam. Aa, burası eksi 3. Aa, o zaman hocam burası eksi 1 olabilir filan dersin. Benim tansiyonum fırlar. Oğlum kenar uzunluğu negatif olabilir mi? Heh. İşte matematikçi amcalar da tansiyonları fırlamasın diye buraya kuralı yazarken mutlak değeri yapıştırmışlar. Tamam, negatifle işimiz yok. Uzunluk hesaplıyoruz.
Mevzu bu kadar. Diğer iki kenardan toplamından küçük oluyoruz, farkından büyük olacağız. Konu anlatımı bitmiştir. Haydi kapatmıyoruz oğlum. Sakin ol. Sakin ol. Fake attım. Şimdi örneğimize bakalım. Gençler x'imizi sormuş. Tamam, bir üçgen vermiş sana. X'in alabileceği aman da dikkat tam sayı değerlerini bulunuz demiş. Çünkü eşitsizliği yazdığımızda arada virgüllü mirgüllü falan da düşünebilirsiniz. O yüzden soru sizi engellemiş. Kardeş demiş, sakin ol, tam sayıları bul, yoluna devam et. Şimdi alıyorum x'i. Ne yapıyorduk? Araya kıstırmaca yapıyorduk. Tamam mı? Bu üçgen eşitsizliğinin ana teması, başrolü bu. Eşitsizlikte araya kıstırma. Kıstırdın araya x'i. Hemen diğer iki arkadaşımıza gidiyoruz. Soruyoruz, sizin toplamınız kaç? 8. Hemen şak diye yapıştırıyorsun. Farkınız kaç? Ya burada hesaplarken büyükten küçüğü çıkarın canım, size zahmet. Tamam mı? Mutlak değerle bizi yormayın. Yaşlı adamım ben. 2 mutlak değer yazarken küt, Allah korusun. 5'ten 3 çıkarttım 2. Şimdi 2 ile 8 arasındaki bütün tam sayıları yazıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bu kadar. Mevzu bitmiştir. Al işte üçgen eşitsizliğini hallettik. Tamam mı? Hadi azıcık pratik yapalım. Pratik yapalım hocam. Hemen geldi ilk sorum. Mesela aşağıdaki, hani demiştik ki her üç kenarı üçgen zannetmeyeceğiz artık. Aşağıdaki uzunluklardan hangisi bir üçgenin kenar uzunlukları olamaz? Bak soruya bak. Çok güzel bir soru. Bunu tabii sana LGS amcalar sormak isterse mesela işte çubuk koyar, ne bileyim 3 tane makarna koyar, bir şey yapar. Çubuk makarna değil mi? Onları işte birleştiriyor, deney yapıyor, cart curt. Burada şimdi nasıl ilerleyeceğiz? Tutacaksın birinin kulağından, hesaplamaya başlayacaksın. Mesela 5'i attım ortaya, kıstırdım. Diğer ikisinin toplamı 8, 4 daha 12. Farkları da 8'den 4 çıkarttım 4. Oldu. Oğlum sen o zaman olursun diyor, tikimizi atıp geçiyoruz. Şimdi geldim Bursa'ya. Bursa'da 6, 6, 1 var. Tamam. Bu <coughs> özür dilerim. Burada şimdi istediğini kıstır. Yani keyfe keder. Mesela biri biz kıstıralım, tamam mı? O kolayıma geldi. Biri ortaya attım. Diğer iki arkadaşın 6, 6. Farkları zaten 0. Toplamları da 12. Geçmiş olsun. Eşitsizlik doğru oldu mu? Oldu. O zaman Bursa'ya da hadi sana güle güle diyorum. Ceyhan'a geçiyorum. Şimdi C'de ne var? 10 var, 9 var, 2 var. Burada dediğim gibi mesela burada da 10'u araya atacağım. Şimdi diğer ikisine soracağım. Sizin toplamınız kaç? 9, 2 daha 11. Farkınız kaç? 9'dan 2 çıkar 7. Oldu mu? Oldu. Geçmiş olsun. Bu da oldu. Ceyhan'a da gönderiyoruz evine. Geldim Denizli'ye. Şimdi 2 var, 3 var, 5 var. İstediğini dediğim gibi burada araya kıstırabilirsin. Mesela burada da 5'i atalım ortaya. Tamam mı? 5'i ortaya attım. Diğerlerini yapınca farklı mı çıkacak? Hayır. Yine aynı sonucu bulacaksın. Şimdi diğer iki kankeytosuna gidiyorum. 2 ve 3. Soruyorum. Sizin toplamınız kaç? 5. Farkınız kaç? 3'ten 2 çık 1. Oldu mu?
Olmadı. Ah, bu sesi duyarsın. Neden olmadı hocam? Çünkü ben ne demiştim? Küçük eşittir muhabbeti burada yok. Sınırları dahil etmiyoruz. Yani ortadaki kardeşimiz diğer abilerinin toplamından ya da diğer kankeytolarının toplamından küçük olacak. Eşit olmak yok. Tamam. Dolayısıyla bak burada 5 küçüktür 5 gibi saçma sapan bir durum oluştu. O zaman diyoruz ki sen olmazsın. Senden üçgen olmaz. Tamam mı? Cix birimiz D şıkkı. O zaman gelsin ikinci sorumuz. Yandaki şimdi bak LGS amcalar sever böyle kurcalamayı, karıştırmayı. İki üçgen koymuşlar. Bizi delirtecekler. Bakalım delireceğiz mi yoksa sıyrılıp çıkacağız mı? ABC'de dörtgeni verilmiş. Verilen kenar uzunluklarına göre x hangisi olamaz diye soruyor. Şimdi ben bu x'i nerede görüyorum gençler? Aslında iki tane üçgende görüyorum. Birincisi soldaki ABC üçgeni, bir de BDC üçgeni var. O zaman bu gibi durumlarda yani sizin şimdi bir üçgen eşitsizliğini kontrol edeceğiniz kenar uzunluğu var x, ama bu x iki üçgene de dahil. İki üçgene de ait. O zaman ne yapıyorsun? İki üçgenin de dediğini yapacaksın. Tamam mı? Birini birinden ayırmak yok. O zaman ben başlıyorum. Soldaki üçgeni konuşacağım önce. A, B, C üçgeni için. ABC üçgenine gidiyoruz, soruyoruz. Sizin x hakkında düşünceleriniz nelerdir? <laughs> Tamam mı? Şimdi o da diyor ki ABC üçgeni bize x'i diyor kıstırdım mı ortaya? Diğer iki arkadaşı 6 ve 8. Bunların farkı 2. 8'den 6 çıkarttım. 8 ile 6'yı topladım. 14. Aha da diyor benim için diyor x 2 ile 14 arasındadır. Eyvallah diyoruz. Bağrımıza basıyor. Sağdaki üçgene geçiyoruz. Şimdi sağdaki üçgen BCD üçgeninde ise oraya soruyoruz. Sizin x hakkındaki düşünceleriniz neler? Onlar da diyor ki biz diyor x'i araya kıstırdığımızda 9 var 8 var değil mi? İkisinin toplamı 17, farkları 9'dan 8 çıktı 1. Aha da diyor 1 ile 17 arasındadır diyor. Haydi diyoruz. Şimdi hocam hangi eşitsizliği alacağız? Hangisini güzel yazdıysan onu al gibi bir saçmalık olmaz. İkisini de alt alta yazın önce, tamam mı? 2 küçüktür x küçüktür 14. Şimdi bak burada sana taktiğimi vereceğim. Çok dikkatle takip et. Şimdi bu iki eşitsizliğin bana ortağı lazım. Yani ikisinin de dediğini kabul edecek bir ortak eşitsizlik lazım. Tamam mı? Bunu da nasıl buluyorsunuz? Bak. X'i yine ortaya kıstırıyorsun. Burada üst sınırların küçüğünü, alt sınırların büyüğünü alacağız. Yani büyüklerin küçüğünü, küçüklerin büyüğünü alacaksınız. Ters düşün. Anlaştık mı? Bak taktiği unutma. Büyüklere gidiyorum. 14 ve 7 var. Allah. Nasıl ders anlatıyorsun? 14 var, 7 var.
Büyüklerin küçüğü kim? 14. O zaman buraya 14'ü yazacağız. Üst sınırımız 14'müş. Küçüklere bakıyorum. 1 var, 2 var değil mi? Küçüklerin büyüğünü alıyorduk. O zaman 2'yi alacağım burada da. 2 küçüktür, x küçüktür 14 diyeceğim. 11 bu araya girer mi? Girer. 12 girer, 13 girer ama 14 girmez. Sınıra dokunuyor. Dolayısıyla 14 cevabımız olamaz. Burada dediğim gibi hocam ikisi de zaten buradan çıktı. Tesadüf. Buradan da çıkabilirdi. Mesela 2 burada olabilirdi. Yani 1 burada, 2 burada olurdu. O zaman küçüklerin büyüğü buradan olurdu. 2'yi alırdık. Anlaştık mı? Alttaki 2'yi alırdık yani. Sıkıntı yok. İlle de hepsi bir eşitsizlikten gelecek diye bir şey yok. Büyüklerin küçüğü yukarıdan gelir. Küçüklerin büyüğü ikinci eşitsizliğimden gelir. Ortak eşitsizliği yazarım. Bu ne demek biliyor musun aslında? Şu yazdığım eşitsizlik ikisinin de söylediğini yapan eşitsizliktir. Tamam mı? Mesela ben şu eşitsizliklere baktığımda acaba 15 olur mu diye düşünsem 15'i alttaki kabul ediyor. 17'den küçük diyor çünkü, alabilirim. Ama üstteki kabul etmiyor bak, gördün mü? Ama senin şu aralıktan alacağın tüm değerleri ikisi de kabul eder. Anlaştık mı? Büyüklerin küçüğü, küçüklerin büyüğünü alacağız. Bitti. İkinci ciksimi de tokatladım. O zaman üçüncüyle devam. Şimdi işler artık toz dumana karışıyor. İşler karışıyor. Tamam mı? Yandaki ABC üçgeninde 5'i, 7'yi, 9'u vermiş. 5, 7, 9'u görüyorsun zaten. AB ve BC. Bak AB nerede? Şurada. BC de burada. Bunlar diyor bu kenarlar santimetre cinsinden tam sayı. Eyvallah, tam sayı. Yani diyor ki buçukla virgülle virgülle canımızı sıkmayalım diyor. Destekliyoruz. Buna göre AB uzunluğunun alabileceği en küçük değeri bulunuz. Kimi soruyor? Şu soldaki AB kardeşimizi soruyor. AB'ye bulalım. AB'yi bulalım. Nasıl bulacağız hocam? <laughs> Şimdi AB kime dahil? Yani onun bir üçgen içerisinde olması lazım. ABC üçgenine dahil değil mi? Şurada kenar uzunluğumuz ABC'nin içinde. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben ABC üçgeninde üçgen eşitsizliği yapamıyorum. Neden yapamıyorsun hocam? Senin diploman mı yok yoksa? Olur mu lan? Diplomamız var. <laughs> Burada BC kenarını bilmiyoruz çünkü. Dolayısıyla benim ilk önce BC kenarı hakkında da bir bilgi edinmemiz lazım. Edinmem lazım. Peki nasıl edineceğim? Diyorum ki BC'ye x diyeyim. Şimdi bu BC hakkında bana görüş bildirecek bir üçgen var. Boyamayı severiz biliyorsunuz. Dolayısıyla ben sana o üçgeni boyayarak somut bir şekilde gösteriyorum. İşte DBC üçgeni. Bana x hakkında bir şeyler söyleyecek. Söylesinler. Ne diyor bu BDC üçgeni? 5 ve 7 var değil mi? Kankeytolarımız 5, 7. Toplamı 12, farkları 7'den 5 çıktı 2. 2 ile 12 arasında diyor. Ve fakat ben ne istiyorum? Hangisini alacağız hocam? 3 mü, 4 mü, 10 mu, 11 mi? Hangisini alacağız? Bak derdimiz AB uzunluğunun en küçük değerini bulmak ya.
Dolayısıyla burada düşüneceğim şey şu. Şu düşüneceğimiz şey şu. Diğer kenar uzunluğuna bak. Şimdi hani x, tamam ben x'in aralığını buldum 2 ile 12 arasında. İstediğimi alırım. 3, 4, 5, 6. Ama AB'ye birazdan gideceğiz ya. Bir sonraki adımımızı düşünerek hareket edeceğim. Şimdi bir sonraki adımda bana soru işaretini soruyor değil mi? Soru işaretini kıstırdın ortaya. Diğer iki kenar 9 artı x toplamları 9 eksi x farkları. Ya şimdi burada şu arkadaşı ben en küçük almaya çalışmaz mıyım? Hatta şurası 0 çıksa da hemen soru işareti yerine 1 diyebilsem. Zaten 0 diyemeyeceğim değil mi? Kenar uzunluğu 0 olur mu? Olmayacak. Kenarlarımız tam sayı. Öyle buçuklu muçuklu düşünmek de yok. Aa hocam şurayı negatif yapsak diyenlerin kulağını gelir vallahi çekerim bakalım. Negatifle uğraşamayız. Negatif diye bir şey yok. Şurası mutlak değerli çünkü. Tamam mı? Dolayısıyla da mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer zaten 0'dır. Bu sebeple ben burayı 0 yapabilir miyim derdine düşeceğim. Hemen gideceğim x'e soracağım. Ya sen 9 olabilir misin? Çünkü sen 9 olursan burada x'e 9 yazarım. 9 eksi 9'dan 0 bulurum. Ortaya da 1 kalır. Yapabiliyor muyum? 9 verebiliyor muyum? Tabii ki de evet. Neden? 2 ile 12 arasında çünkü. Dolayısıyla burada x'i 9 alırım ve giderim derim ki x 9 sa burası 0, 0 çıktı. Toplamları da 18, 0 ile 18 arasında her şey olur derim. Buradan da en küçüğü 0'dan bir tık büyük 1. Dolayısıyla da en küçük alabileceği değer 1 derim, geçerim. Tamam. Değişik bir soru. Değişik bir soru. Bunu da tokatladım. Dördüncü ciksimle devam ediyorum. Yandaki şekilde tüm doğru parçaları tam sayıdır diyor. Tüm doğru parçalarımız tam sayı. ABCD bir dikdörtgen ve AB uzunluğu bu dikdörtgenin AB doğru parçası bu dikdörtgenin kısa kenarı olduğuna göre. Yani diyor ki burası diyor küçük kenar diyor. Kısa olan diyor. Tamam. Bu şeklin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Bu şeklin çevresinde alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şimdi ABCD'den bahsediyor. ABCD dikdörtgeninde şimdi olaya dalalım. Bir kere ABCD dikdörtgeninin karşılıklı kenarlarının eşit olması gerektiğini 7. sınıftan biliyoruz. Bu bir dikdörtgen çünkü. Tamam. Dolayısıyla ben oralara mesela x desem. Şimdi x hakkında bir fikir elde edebilirim. Nasıl ederim? X'i öncelikle üçgenden dolayı AED üçgeninden şu üçgenden dolayı tespit ederiz. Yani bir fikir ediniriz. Diğer iki kenarımız 5, 3, 8. 5'ten 3 çıktı 2. 2 ile 8 arasında. Şimdi benim bak çevre için derdim en büyük alabilmek. Dolayısıyla da ne yaparım? X'i mümkün olduğu kadar büyük seçeceğim. Kimi alacağım? 7'yi. O zaman şimdi x dediğim yerleri siliyorum. Buraları 7 yazıyorum. Tamam mı? 7 yazdığım anda dikdörtgenin kısa kenarı içinde birazdan konuşabileceğim.
Bak kısa kenar. Hatta şimdi konuşalım ya. Uzatma hocam, hemen söyle. Hemen söylüyorum. 7'den bir küçük kim olur? 6. <laughs> Bu kadar da basit. Birazcık gizemli bir hava katayım istedim ama olmadı. Dayanamadım, söyledim yine. Şimdi geldim CF'ye. Burada CF hakkında, burada şurası da kısa kenar 6. CF hakkında konuşalım. CF'yi bir üçgene dahil olduğu için ne yapıyorum? Sıkıştırıyorum. Kıstırdım ortaya eşitsizliği. Diğer iki arkadaşımız 6 ve 7. Bunların farkı 1. Toplamları 7, 6 daha 13. O zaman şimdi bana CF'nin alabileceği yine en büyük değeri söyleyin. 12 değil mi? Buraya da 12'mi yapıştırdım. Artık ben şeklin çevresini bulurum. Herkesi biliyorum çünkü. Kim var orada? 5 var, 6 var, 6 var, 12 var, 6 var, 3 var. Hepsini şimdi gel toplaştıralım. Çevre eşittir 5, 6, 6, 12, 6, 3. Toparlaştır bunları. Bunları dobarla. 12, 12, 24, 30, 35, 38 der. Bu diyardan kaçar gideriz. Tamam mı? Dördüncü soruyu da bir güzel tokatladık. Ve geldim o zaman 5. ve son soruma. Hoh diyoruz. Hoh. Nedir bu? Helal olsun hocam sorusu dedim bir ara. Beğenmediniz. İlle de eski ismi kalsın. Tamam. Hayvan oğlu hayvan soru. Gerçekten bir değişik. Sebebini göreceksin şimdi. Bu arada bu bizim Tosuncuk'tan, mavi tarafından, yani şu tarafından bir soru. Test 58'de var. Kitabı olanlar hemen açtı. Şu an birlikte çözüyoruz. Tamam mı? Şimdi gençler yukarıda verilen dörtgen şeklindeki bir bahçenin BD köşegeninin uzunluğu 79 metreymiş. Şu orada, ortadaki arkadaş 79 metre, tamam mı? Bak kenar uzunluklarını vermiyor. Nerede benim AB'm, AD, BC, CD nerede bunlar? Yok. Bu partikül matematik farkıyla oluşturulmuş bir sorudur. Bu bahçenin sahibi Murat ağabey. Bahçenin çevresine metre fiyatı 5 TL olan dikenli telden 4 sıra tel çekecek. 4 sıra dönecekmiş. Buna göre Murat Bey dikenli tel için dikkat en az kaç TL ödemelidir? Şimdi 5 lira bizim gönlümüzden geçen fiyat. Böyle bir fiyat yok normalde. Şimdi keşke olsaydı. Böyle olsaydı bu hayatımız nasıl bir fiyat, toplam fiyat çıkardı onu konuşacağız. Şimdi gençler benim derdim çevre. Ama bakıyorum az önce de söylediğim gibi çevrede hiçbir bilgim yok. Ama zaten olması da gerekmiyor. Yani tek tek bazen sizde şöyle bir hastalık var. Her şeyi bulayım. A, B kenarı kaç ve C, D kenarı kaç. Ya bulmayı ver her şeyi de be. Her şeyi de sen bulma. Bırak Bazen senin yerine başkaları düşünsün. Tamam. Özlü sözümü de söyledim. Şimdi gençler derdimiz şu değil mi? Mesela burası A kenarı, burası da B kenarı olsun. Benim A ile B ile işim yok ki. Benim onların toplamıyla işim var. Peki onların toplamını ben nerede görüyorum? Üçgen eşitsizliğinde görüyorum. 79 bu yukarıdaki üçgenin bir kenarı değil midir? O zaman kıstır 79'u ortaya. Diğer iki kenarın toplamı A artı B, farkları A eksi B diye yazılmaz mıydı? Ah bitti. A artı B'yi buradan yakaladım. Ne olabileceğini artık söyleyebilirim. Ve en azı sormuş olduğundan dolayı A artı B'ye bana en az değerini söyleyin. Kim? 80 tabii ki de. A artı B'yi 80 buldunuz. Aynı mantıkla BC ve CD kenarı. Buna da C ve D diyelim. Fark eder mi? Fark etmez. Yine 79'u ortaya alacağım. Bak BDC üçgeni, alttaki üçgende konuşuyorum. 79 bir kenar. Ortaya attım. Kıstırdım onu eşitsizlik içine. Diğer iki kenarın toplamı C artı D. Farkları C eksi D. Tamam, farklarıyla işim yok zaten. Bana C artı D lazım. Çünkü çevreyi toplayacağım birazdan. Dolayısıyla burada da yine C artı D'ye ne diyeceksiniz? En az 80 olmalı diyeceksiniz. Tamam mı? Bu arada kenar uzunlukları tam sayı diyor bakın. Yoksa hocam 79,1 olsa kurtarmıyor. Kurtarmıyor güzel kardeşim. Tamam mı? Bize gelişi bu. Tam sayı. Tamam mı? Şimdi o zaman çevreyi artık yazabiliriz. Uzatmayalım. Çevre eşittir 80 artı 80. Yani A artı B artı C artı D yapmayacak mıyım? Hadi yazayım be. Yazasım tuttu. Şuradan 80. Buradan da 80. Az önce bulduk, daha taze sıcacık. 160 metre çıktı. Çevreyi bulduktan sonrası ilkokul 2. sınıf problemine döndü. 164 sıra çevirirsek 160 metre çevreyi 4 sıra çekersem 640 metre olur. Metresi de 5 liraysa 640 ile 5'i çarparım. 20 elde var 2, 30, 32 mi? 3200 der Ceyhan'a vurur. Kalemi fırlatırım. Dersi de burada noktalarım. O zaman sizleri homework ile baş başa bırakıyorum. Homeworklerinizi yapınız. Burada da bayağı üçgen eşitsizliği sorusu var bu arada. Galiba iki test matematik mavi tarafta var. Matematik. Mavi tarafta iki testimiz var. Tosuncuğun turuncu tarafında da yine bir ya da iki test olması lazım. Onları da halledelim. Tabii ki de üçgen eşitsizliğiyle işimiz bitmedi. Şimdi bir de açıyla kenarlar arasında da ilişki var. Onu da anlatacağım. Sonra bu iki konuyu mixleyeceğiz. İkisini bir arada sormayı da seviyorlar çünkü. Onu da ben sana anlatacağım. Sıkıntı, problem yok. Melih Hoca burada. Sen matematikte bize güven, gerisi sende. Tamam, ama ödevleri de yapmayı unutma. Dedim ve bitirdim. O zaman bir sonraki ders, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve de matematikle kalın. Hoşça kalın.